Remote çalışmadan çıkan işten ayrılma oranı %30 Türkiye'de. Beklediğimden daha fazlaymış bu arada. Ben Türkiye'de çok kadar olduğunu düşünmüyordum. Amerika'da baya baya fazla. Amerika'da şu anda özellikle teknoloji firmalarında çok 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 fazla. Hani hiç kimsenin sikinde değil. Apple bilmem ne fark etmiyor. Apple'dan öyle üst düzey 3 tane yönetici siktirip gitti. Remote çalışmıyoruz diye. Adamlar Apple şey dedi: "Dönmek zorundasınız." Adamlar da dedi gitti. Bir hafta sonra Google aldı birisini. Hayır, zaten adam değerini biliyor. Adam değerini bildiği için yani şey diyor hani sikimde değil abi ben kaçar. Ki işte hardware konusunu anlıyorum. Mesela hardware'i evet evde yapamazsın. Hani belli bir seviyeye kadar yapamazsın. Ama yani yazılımda niye dönmek zorundayım ofise abi? Bana ne yani? Allah Allah. Yani tam bir <laughs> şöyle bir değil mi? Bu araştırma ne kadar doğru ne kadar hani şey bilmiyorum da şöyle bir araştırma oluyor Amerika'da. 2020'de Covid'de herkes remote'a geçtiği zaman productivity fırlamış. En seviyenin en üst noktalara falan uçmuş. 2022'de şimdi back to office olayı oluyor ya, productivity çakılmış. 40'lar dönemine dönmüş. Remote iyi yönetilirse çok iyi, yönetilmezse çok kötü. E tabi o kısım da var. Tabi aynen. Kesinlikle yani. Kimse aynı şeyi evde yapmıyor, kendimizi kandıramayalım. Abi daha iyisini yapıyorsun. Tam tersine. Çünkü şöyle bir şey var. Şirkette, ofiste çalışırken daha fazla zamanı boşa harcıyorsun. Öyle bir olay var. Çünkü ofiste şu kısım var. Ofiste mesela sen adamla, arkadaşınla ayakta durup mesela işte o milletin sigara içme, su içme, bilmem ne yapma daha fazla zaman kaybettiriyor. Sen evde bunu yapmıyorsun zaten. Bir de evet ofiste olunca çok bölünüyorsun. Adam paso sana bir şey soruyor, kafasını kaldırıyor, bilmem ne yapıyor. Evet, bir de yol gitmiyorsun. Yol gitmediğin için mesela saat 9'da iş başlıyorsa 11'e kadar boş moda atmıyorsun arabayı. Bir de o var kesinlikle. Mesela hani işte şirkete erken gidiyorsun. 7'de kalkıyorsun, bilmem ne 6'da kalkıyorsun, şirkete gidiyorsun. 9'da 8'de işbaşı yapıyorsun ama aslında beynin yapmıyor. Beyin böyle kapanıyor orada aslında. Yani 2 saat sen beynini açmaya çalışıyorsun. Ama dediğim gibi bu elinde sonunda yine de yöneticiye bağlı. Çünkü elinde sonunda remote'da da insanlar tamamen hani ayağını koyup TikTok'u da yapabiliyorsun. Şimdi onun da ortasını bulman lazım. Remote olunca bazen istediğimiz kişiye hızlıca ulaşamıyoruz. Abi işte şöyle bir şey var. Eğer bir çalışana bir yerden çok sayıda ulaşamıyorsan hani mesela bir kere anladım. Adam tuvalete gitmişti bilmem ne olmuştur da bunu söyleyebileceğin kadar çok olduysa o kişiye yazar. O kişi yarak gibi çalışıyor o zaman. Yani o orada çalışan o çalışana yazar veya yönetici de mesela o çalışana uyarı vermesi lazım. Remote'un da tabii geçiş ağrıları var. Yani O konuda da şeye katılıyorum. Yani bir remote'un bir ağrısı var. Ne kadar çok evde çalışan var yazılımcı. Abi yazılımcı olmasına gerek yok ki. Yani birçok iş remote olabilecek, evde olabilecek seviyede. Hani şey dışında, hani fabrikasyon, üretim şeyleri dışında birçok, bak avukatlık özel bir şey olmadığı sürece. Herhangi bir pazarlama işi. Bütün hepsi remote olabiliyor. Bütün pazarlamayı şey alabilirsin. Muhasebe, cart, cut bilmem ne. Al. Yani birçok üretim olmayan, üretim içermeyen her bir boka atabiliyorsun. Yani fiziksel olarak fabrikasyon yapmadığın herhangi bir şeyde, üretim, fabrika, mağaza içinde olmadığın herhangi bir şeyde %99 remote çakabiliyorsun. Muhasebe olmaz. Muhasebe olur bu arada. Muhasebe net olur. Sadece muhasebe, oğlum zaten muhasebeci ayda yılda bir haftada bir görüyorsun. Hani tabii ki de bir ofis olur da hani muhasebeyi çok rahat bir şekilde dijitale çevirebilirsin. Nasıl olmaz? Melih'in eve çok bu 25 milyon bir canımsın. En iyi abonem sana şu. Mesela evet, beyaz yakanın birçoğu olabilir. Yani şeye çok aktarılabilir. Yani tabii ki bunun bir acısı da var abi. Yani elinde sonunda tabii ki de bunun bir şey acısı var. Remote'un da yani yöneticinin, özellikle yöneticilerin mantaliteyi değiştirmesi gerekiyor. Ajans şirketler remote çalışan avantaj mı dezavantaj mı? Yani şöyle, Türkiye için dezavantaj çünkü Türkiye'de ajansların hepsi köpek muamelesi çektiği için, bütün çalışanlarına köle muamelesi çektiği için onlar için dezavantaj. Çünkü adam evinde çalışınca köle muamelesi çekemiyor. Ama o ajans Türkiye'deki ajansların sikkoluğu. Çünkü Türkiye'deki ajansın mesela saat 9'da gelip akşam 11'de çıkan hepsi öyle. Reklam ajansında tanışan ne kadar arkadaşım varsa, ne kadar tanıdığım varsa hepsi burnout. 3 sene. 3 sene içinde hayatları sikiliyor direkt. Ki reklam ajanslarının mobbing de harbiden yani bini bin parası. O da var. Ben Türkiye'de çok reklam ajanslarına çok büyük saygım yok açıkçası. Yani onun en büyük sebebi de inanılmaz paralar cukkalıyorlar, inanılmaz sikko ürünler çıkartıyorlar. İyi yapanlar var. Kesinlikle. Bunlar çoğunluk değil. Stajyerken feci mobbingden bana iş öğretiminde iş verilmiyordu. İş yapmıyorum diye mobbing ve tarıyordum. Kesinlikle. Yani geçmiş olsun. Hiç şaşırmadım. Yani tam tam böyle abi. Reklam ajansları Türkiye'de yani çalışana kolay gelsin. Cidden çalışana kolay gelsin. Çok yani ne kadar hikaye, bir tane düzgün hikaye duymadım reklam ajansı hakkında.
Yani mutlu olan gördüm ama mutlu hikayeler anlatan görmedim. Öyle diyeyim. Remote çalışan birisi nasıl sosyalleşebilir? Etkinliklere giderek. Galata Port'ta, Cart'ta, Curt'ta, İstanbul'daki etkinliklere gideceksin abi. Discord. Harbiden Discord. Ha. Benim arkadaşım Perşembe günü en büyük ajanslar, reklam ajanslarının birisinde başladı. Bugün <laughs> istifa etmiş. Annem muhasebeci, şu an home office çalışıyor. İşe gittiğinden daha fazla kazanıyor, daha az çalışıyor. Yani öyledir abi. Ha bir de şöyle de bir şey var. Otomasyona sokunca bütün yani şeyi fark ettik. Bence bu pandemide birçok işi otomasyona sokabiliyoruz. Ha, o çok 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 büyük. Yani bazı işlerin amelasyon olduğunu daha şey olarak yapabileceğimizi fark ettik. Otomasyon benim en sevdiğim şeylerden birisi zaten. Bir yerde görmüşüm, insanlar ofise döndükçe verimlilik azalmış diye. İşte ben de aynı raporu okudum geçenlerde de bulmam lazım. Ofis zorunda kalan şirketler genelde Ar-Ge şirketleri ama bak o konularda evet kesinlikle katılıyorum. O konularda ben kesinlikle katılıyorum. Bak onlar çok ayrı konular. Yani her şey remote olsun bilmem ne keşke. Ama bazı şeylerde mesela Ar-Ge'lerde, cartla curtlarda kesinlikle ve kesinlikle şey gerekiyor. Yani fiziksel olarak orada olman gerekiyor. Özellikle hani mesela bu hani gizli tutulması gereken bir proje ise evet. Onlar ayrı. Bunlar ayrı bir konu. Konunun dışında yani. Genel şey için konuşuyoruz. Bir de en büyük problem de şeyde çıkıyor. Remote işin şu anda en büyük problemi internet. Sadece Türkiye için değil bu arada. Globalde de. İnternet ne yazık ki birçok insanın şey değil. Yeterli değil. Yani upload yok abi çok insanda. Yıldıray Çoban çok 11 milyon yaşı canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Upload olmaması tamamen zortlatıyor. Cloud bir derece çözmüyor mu o işi? Çözmüyor. Çünkü cloud dediğin şey senin uploadladığın bir şey abi. Sen upload'u yine yapamadığın sürece bir manası yok ki. Yani sen upload yapamadığın sürece işin manası yok. Yani onun cloud'da olması bir şey fark etmez. Yok, Unax değil. Şirkette çalışmaya başladım. Tam bir işe başlıyorum. Aradan bir sigara yiyelim yok yemek yiyelim. Hatalarda yardım etmek için kendimi bırakıp diğerlerine hatamı çözmeye çalışıyorum. 8 saatte 3 saat çalışıyorum. Ha işte aynen öyle bak. Bir de şu çok fark ediyor abi. İnan, en büyük fark eden şey ne biliyor musunuz? En büyük zaman remote'da zaman kazandıran şey. Şimdi normalde bir toplantı olduğunda orada durup siklemeyip bir şey yapabiliyorsun. Şirkette. Takılabiliyorsun.
Zoom olduğun zaman birebir o toplantıda amele gibi durmaya başlayınca insanlar ne kadar bazı toplantıların mailde olabileceğini fark etmeye başladı. Sonunda ya Rabbim. Hani tamamen ya Rabbim cidden hani sonunda bazı toplantıların tamamen boş bir tane mail bir cümle ile bitirebileceğini fark etmeye başladılar. O da çok büyük bir fark yarattı. Yani toplantı sayısı da azaldı çok şükür. O da çok bir şey. Çünkü toplantı en büyük ihtimalle zaman kaybı şeylerden birisi. Veya mesela boş bir tane toplantı varsa da remote'da şöyle bir şey yapabiliyor adam. Açıyor, siktirip gidip işini yapıyor abi. Mesela şey yapıyor. Adam mesela yemeği yapmak zorunda ya. Öğle yemeği. Açıyor toplantıyı, yana tablet, laptopu yana koyuyor. Yemeğini yapıyor abi o sırada. Zaten toplantıda var olmak zorunda. Toplantıda bir önemi yok yani. Orada kenarda takılıyor. Toplantı bittiği anda tak diye çakıyor. Yani o da mesela zaman kazandırıyor. Bizim toplantılar WhatsApp'ta alıyor. Wow. Türkiye'deki corporate hayatı. Hayırlı cumalar. Ama birisi tepede şeyi sordu. Birisi tepede güzel bir soru sordu şey üzerine. Neydi onun? Okullar üzerine. Bence okullar remote olmamalı. Çünkü sosyal gelişim önemli bir şey. Sosyal gelişimi çok etkiliyor okulların birebir olması. Yani eğitim açısından değil. Eğitim açısından bir sik değişmiyor. Sosyalleşme ve hani toplum bilinci için şey olmak zorunda. Okul olmak zorunda. Remote olarak zaten yıllardır YouTube'da her dersin videosu orada hallolurdu. Yo, eğitim olarak halloluyor bu arada. Eğitim olarak YouTube bence kafi. Yani üniversitedeki burada chatte eminim yani üniversitede mühendislik dersi alanların %90'ı burada Khan Akademi sayesinde geçti. Khan Akademi'yi YouTube'dan kaldırsak kalmıştık hepimiz. Yani eğitim konusunda ben dediğim gibi internet bence hatta daha da iyi. Yani öğrenmek isteyen için daha da iyi bir kaynak herhangi bir okuldan. Ama sosyalleşme çok ayrı bir şey. Yani o sosyalleşme cart curt bilmem ne inanılmaz büyük bir artı.
Hemen abone olun.